Merhabalar herkese. yirmi Haziran iki bin yirmi dört tarihli gökyüzü gündemiyle karşınızdayım. Öncelikle bugün e, Güneş-Neptün e, karesinden bahsetmiştik. Birazcık böyle yanılgılara ya da hayal kırıklıklarına, belki asılsız söylemlere, dedikodulara, işte biraz daha böyle kafa karışıklığına e, açık bir gün olmakla birlikte bazı konuların aslını öğrenmek, arka planında neler gerçekleştiğini öğrenmek ya da kandırıldığımız ve aldatıldığımız konuların aslında bir şekilde karşımıza gelmesi e, ya da bu tür eylemlerde bulunulması gibi durumlar söz konusu olabilir. E, burada birazcık daha e, sakin ilerlemek, e, her duyduğumuza inanmamak, her gördüğümüze inanmamak e, gibi durumlar önemli olacaktır. Onun haricinde işte biraz daha böyle hmm, e, halsiz hissedebiliriz kendimizi, işte biraz daha yorgun hissedebiliriz, e, bir şey yapasımız gelmiyormuş gibi hissedebiliriz. Biraz daha böyle aslında Neptün'ün o kurban psikolojisi e, durumunu birazcık fazla hissetme durumumuz söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bugün e, özellikle bir e, laf kirliliği olması muhtemel e, ortalıkta. E, bununla ilgili de birazcık böyle dikkatli hareket etmek, her söylenene inanmamak e, biraz daha önemli olacak gibi görünüyor. Ya da söylenen sözlerin e, birazcık aslının astarının var mı yok mu diye araştırılması önemli olacak. E, yine e, başka bir şekilde de baktığımız zaman tabii bazı e, aldatma, aldanma hikayeleri de ortaya çıkabilir. E, bununla ilgili de gelişmeleri veriyor gökyüzü. E, Güneş zaten e, ikizlerin son derecesinde olduğu için e, ve yengeçe geçmek için hazırlık yaptığı için birazcık böyle kafa karışıklığı, işte asılsız asparagas haberlerin ortalıkta dolaşması, dedikodu e, gibi enerjiler birazcık fazla e, olabilir gün içerisinde. Onun dışında baktığımız zaman akşam on yedi on yedi otuz civarından başlamakla birlikte saat on dokuz on dokuz otuza kadar devam edecek bir ay düğümleri üçgeni var. Ayın kuzey ay düğümüyle üçgeni var. Burada kadersel karşılaşmalar, kadersel bir araya gelişler, <coughs> affedersiniz, belki kadersel bir takım e, ilişki başlangıçları olabilir. Bu işte bir işle ilgili girişim olabilir. Bazı e, fayda sağlayacağımız insanlarla kadersel karşılaşmalar meydana gelebilir. Bunun gibi e, bazı etkenler e, var görünüyor, olacak görünüyor. Ee, onun dışında da saat yirmi üç kırk üçte Ay Yengeç Burcu'na geçecek. O kafa karışıklığımız biraz daha dağılacak. Tabii ki Ay Yengeç e, zaman, pardon Güneş Yengeç e, zamanında biraz daha böyle e, artık duygularımızla karar vermek isteyeceğiz. Aslında işte bu ikizler enerjisinin biraz daha kafa karıştırıcı, e, biraz daha işte belki kendi kafamızda ya da belki işte söylenenlerle, belki işte laf kirliliğiyle yanlış, hatalı kararlar ya da tepkiler verdiğimiz konularla ilgili e, artık biraz daha duygusal hareket etmek isteyeceğiz. Yani bir şeyler hissettiğimiz insanlarla bir arada olmak isteyeceğiz. Kendimize ait hissettiğimiz yerlerde, ait hissettiğimiz insanlarda, ait, ait hissettiğimiz çevrede Ve aynı zamanda da işte bize huzur verecek işleri yaparken e, biraz daha böyle merhametli, anlayışlı, işte sevginin daha e, ve hislerin daha baskın olduğu, biraz daha e, duygularımızla hareket etmek isteyeceğimiz ve tercihlerimizi bu şekilde yönlendireceğimiz bir döneme girdiğimizi söyleyebiliriz. E, dolayısıyla burada aynı zamanda daha empatik olacağız, biraz daha yardımsever olacağız. E, biraz daha böyle e, tepkilerimiz ya da kararsızlık enerjimiz biraz daha yerine, evet ben bu şekilde bir hayat istiyorum, bu şekilde bir sevgi istiyorum, bu şekilde bir ilişki istiyorum, bu şekilde bir e, iş istiyorum, kendime ait hissetmek istiyorum, ait hissettiğim yerde bulunmak istiyorum gibi bir tercih içerisinde de olacağımızı söyleyebiliriz. E, günün enerjileri bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.